Guardini kek kalıpları. Kekler şimdi çok daha sağlıklı ve lezzetli. Ünlü İtalyan markası Guardini kek kalıpları biev güvencesiyle Türkiye'de. Kek, pasta ve böreklerin lezzet sırrı mükemmel yapışmazlık özelliğine sahip özel nanoteknoloji seramik kaplama pişirme kalıplarıdır. Sağlıklı kek, pasta ve börekler için özel tasarlanmış seramik kaplı pürüzsüz yüzeyi sayesinde az yağla daha sağlıklı ve lezzetli kek ve pastalar pişirebilirsiniz. Kek yapmak artık daha keyifli. Yapışmaz kaplaması sayesinde kekler kalıptan çok daha kolay çıkar ve kullanım sonrası kolay temizlenir. Dilerseniz bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Bulaşık makinesinde yıkandığında yapışmazlık özelliğini korur. Kanserojen kimyasallar ve ağır metaller içermeyen Guardini kek, pasta ve börek kalıpları biev güvencesiyle şimdi sizin mutfağınızda.